Merhaba arkadaşlar, yedi Şubat Çarşamba iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki İngiltere Kupası Aston Villa Chelsea maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Aston Villa oynadığı en son karşılaşmada beş sıfırlık skorla Sheffield United'ı mağlup edip Newcastle'a üç bir mağlup olmuştu. sıfır sıfırlık skorlarla Everton'la ve Chelsea ile berabere kalıp Middlesbrough'u bir sıfır yenmişti. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda Wolves'e dört iki, Liverpool'a dört bir mağlup olmuş. Aston Villa ile golsüz berabere kalmıştı. Middlesbrough'u altı bir, Fulham'ı ise bir sıfır mağlup etmişti Chelsea. Aston Villa ile Chelsea arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat on altı otuz Türkiye Kupası Başakşehir Hatayspor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada İstanbulspor'u iki sıfır, Konyaspor'u üç iki yenmiş, Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup olmuştu. Karagümrük'le bir bir berabere kalıp Boluspor'u bir sıfır mağlup etmişti Başakşehir. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük üç bir, Adana Demirspor bir sıfır yenmiş, Alanyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Kasımpaşa üç sıfır mağlup olup Sakaryaspor'u beş bir mağlup etmişti Hatayspor. Başakşehir ile Hatayspor arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça